Dekanı Profesör Doktor Vefik ARICA. Hemen konumuza dönelim. Bu konunun ayrıntılarını kendisine soracağız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Efendim şimdi Omicron varyantı denilen bir varyanttan söz ediyoruz. Günlerdir tüm dünyayı da tehdit altına almış durumda. Ülkeler tekrar kısıtlamaya gitti bazı ülkeler. Seyahat yasakları da bir taraftan geliyor. Dolayısıyla şimdi Türkiye'ye baktığımızda vaka sayıları 45 binlere dayandı. Daha da artacağı söyleniyor. Omicron varyantı hiper bulaştırıcı bir virüs mü? Neden bu kadar hızla yayılıyor?
Evet Gözde Hanım, hiperbulaştırıcı bir virüs mü? Maalesef öyle gibi gözüküyor, hiperbulaştırıcı bir virüs. Çünkü biz Delta varyantından biliyoruz. Biz bunu genelde Delta varyantı ülkemize girdikten 2 ya da 3 ay sonra görür iken Omicron varyantında 15. günde vaka sayıları 2 katına 3 katına çıkmış durumda. Bu hiper mi? Evet, çok yüksek sayıda bulaştırıcı. Artık hani Sağlık Bakanımızın dediği gibi önceki kuralları veya önceki söylediklerimizi biraz gözden geçirmeliyiz. Bu gözden geçirme dediğimiz önceden 2 metre mesafe yetiyor iken Sağlık Bakanımızın da desteklediği gibi artık 2 metreler değil, aynı ortamda bulunmamız bile bu Omicron varyantının bulaşıcılığı için yetebiliyor. İstanbul'da artış 5 katına çıkmış 10 günde Sağlık Bakanlığı verilerine göre. Tabii burada değişik etkenler olmakla beraber özellikle büyük şehirlerde toplu taşımaların belli saatlerde yoğunluğun artmasıyla beraber o toplu taşımadaki bir şüpheli vaka bile tamamen o toplu taşımadaki kişilere rahatlıkla yayılabiliyor. Hele hele maskeyi de hafif gevşetmiş isek iyice yayılıyor. Bu nedenle büyük şehirlerde şu an vaka sayıları gittikçe artıyor. Önümüzdeki günlerde ya da haftalarda da bu İç Anadolu'ya ve diğer bölgelere de yavaş yavaş yayılacak gibi gözüküyor. Bu olayın tabii kötü olan tarafı ama iyi haberler de geliyor. Mesela bu hafta 5. yayın şekilde, 5. makale olarak yayınlandı. Evet, acillerde yoğun bir şekilde doluluk var ama servislere, yoğun bakımlara ve vefatlara yansımadı. Bu iyi olan tarafı. Bu